Merhaba arkadaşlar, türev kuralları test iki, başlayalım birinci sorudan. Şimdi şöyle fx'i vermiş ve x eksi bire giderkenki limiti. Yani bu ifadeyi x eksi eksi bir şeklinde ayırırsanız fx eksi fa bölü x eksi a'nın tanımından türevinde eksi birin açılımıdır. Ama bunu göremeyenler için eksi biri yazdığım zaman bakın f eksi birden f eksi bir çıktı sıfır. Eksi birden eksi bir çıktı sıfır bölü sıfır belirsizliği. Okun öncesindeki harfe göre türev alınır. Türevinde x. Sabitin türevi sıfır. X'e göre türev alırsam bir. Yerine eksi bir koyarsam türevinde eksi birdir. E, türevini alacağım ve yerine eksi bir koyacağım. Koyalım. üç başa geçer, derecem bir azalır. X karenin türevi iki x'tir. Ve buradan x'in türevi birdir. Sabitin türevi sıfır. Yerine de eksi bir koyduğum zaman altı artı iki artı birden dokuz cevabı elde edilmelidir. Geçtim ikinci soruma. Türevinde dokuz. İlk önce köklü ifadeyi en sade haline getirmem lazım. üç kere ikiden bakın kökün dereceleri ilk önce çarpılır ve altıdır. X'ten sonra bir tane kök vardır. X'in derecesine yazılır x kare. E burada da da en sonda da yani en içte de x vardır. Dolayısıyla altıncı dereceden tabanlar aynıysa içler toplanır x küp. Sadeleşti ne geldi? Kök x'tir. E neydi kök x'in türevi? Şöyle fx'i yazalım. Kök x'in türevi bir bölü iki kök x'tir. X gördüğüm yere dokuz koymamı isteniyor. Oradan da bir bölü altı B şıkkı olmalı. Eğer bunu göremeyen var ise fx kök x demek x üzeri bir bölü ikidir. E bir bölü iki başa geçer, derecem bir azalır. Yerine dokuz koyar isem bakın bir bölü iki dokuz, bu paydaya geçer kök, hatta şöyle yazalım. üç üzeri iki diyelim. Bakın ikiler gitti. bir bölü üç olur. Yine bir bölü altı cevabı elde edilir. Geçtim üçüncü soruma. X'in alabileceği değerler çarpımı nedir? Gençler ilk önce bunu en sade şekline getirelim. Buradaki ifademde hani normalde küp açılımı var görüyorsunuz. Küp açılımını eğer göremezseniz de sıkıntı değil. Direkt türevini alalım. E, üç başa geçer, derecem bir azalır. E, burada iki başa geçti altı x olur. Buranın türevi de üç olur. Sabitin türevi sıfır eşittir on ikidir. E, üç x kare bu karşı tarafa atıyorum. altı x eksi dokuz sıfırdır. Ve üçe böldüğüm zaman x kare artı iki x eksi üç sıfırdır. Normalde çarpanlarına ayrılır, ayrılmasına da gerek yoktur. X'in alabileceği değerler çarpımı dediği için C bölü A'dan eksi üç D şıkkı gelmelidir.
Geçtim dördüncü soruma. E burada ne diyor? Çarpımını al ve türevinde yerine bir yaz diyor. E yazalım e şöyle. Şimdi gençler burada çarpımın türev kuralını da yapabilirsiniz. Veya şöyle de kısa yoldan. X küp artı x çarpı x kare eksi x artı bir. İlk önce f çarpı g'dir. E buradan x parantezini aldığınız zaman bakın x kare artı bir, bu da x kare eksi x artı bir. Normalde niye yazdım? Eğer burası x artı bir gelseydi bakın küp açılımı olacaktı ve daha kolay olacaktı. Ama küp açılımı gelmediğinden dolayı direkt şu şekilde çarpımın türevinden yapalım. E birincinin türevi ikinci aynen. Birinci aynen ikincinin türevi yazılır. E türevini alır isem iki x eksi birdir. Bunun türevini alır isem üç x kare artı birdir. Türevinde bir. E burada bir koyarsam bir. G bir. E G bir burada koyarım iki. F bir burada koyarsam bir. G'nin türevinde bir. bir koyarsam dört. iki artı dörtten de altı. D şıkkı elde edilmelidir. Eğer burada küp açılımı olsaydı bu daha kolay olurdu. Ama gelmediği için çarpımının türev kuralından yaptık gençler. Geçtik beşinci soruma. E, türevinde birin değeri. E, bölümün türevi uygulanır. Hemen uygulayalım bakalım. E, kök x eksi birin türevidir. E, kök x'in türevi bir bölü iki kök x'tir. Sabitin türevi sıfır. İkincisi aynen yazılır. Eksi. Birincisi aynen yazılır. Çarpı x kare artı birin türevi iki x'tir. Bölü paydanın karesi elde edilir. Yerine bir koymamı isteniyor. E bir koyarsam bir bölü iki. bir koyarsam iki. bir koyarsam zaten sıfırdır. bir koyarsam iki karesinden dört. Buradan da bir bölü dört A şıkkı elde edilmelidir. Geçtim altıncı soruma. E diyor ki türevinde x altı olduğuna göre a'nın pozitif değeri. Mesela gençler fx, pardon fx iki x olsa e, türevi neydi? Derecesi bir olduğu için katsayısı. E, burada da derecesi bir olduğu için türevi ne demek? Katsayısı demektir. A kare artı a. E, sabitin türevi de sıfır. E, bunu altıya eşitlememi istiyor. Karşı tarafa attığım zaman eşittir sıfırdır. A'ya a artı üçe eksi iki diye ayrılır bakın. Ama yazarken direkt yazarız. A artı üç, a eksi iki sıfır. A'mız ya eksi üç ya da iki. Pozitif değerini istediği için iki cevabı elde edilmelidir. Geçtim şöyle yedinci soruma. Şöyle ayarlamamı yapayım.
Hı. Şimdi Px bir polinom. Px, P'nin türevinde x, P'nin ikinci türevinde x, x kare artı x artı bir olduğuna göre bu ifadenin değeri kaçtır? Şimdi gençler burada e, türevini aldığım zaman derece hep, hep küçüleceği için burası kaçıncı dereceden? İkinci dereceden. O zaman Px de ikinci dereceden olmalıdır. Ax kare artı bx artı c gibi. E, türevini alır isem iki a x artı b olur. Sabitin türevi sıfır. E, bir kez daha türev alırsam iki a x'in türevi iki a, b'nin türevi sıfır. Taraf tarafa toplamamı istiyor. Toplayayım. A x kare bakın. Buradan da x parantezini alır isem b artı iki a gelir. E sabitti c artı b artı iki a. O da eşittir x kare artı x artı bir. X karenin katsayısı bir, x karenin katsayısı a birdir. E burada x'in katsayısı bir, burası da bir. E a bir ise b artı iki bir, b eksi bir. E geldim buraya. B yerine eksi bir koydum. A yerine de bir koydum. Eşittir bir olması lazım sabit. Ve buradan da c'yi sıfır elde ederiz. Yani px polinomum A yerine bir koyarsam x kare, B yerine eksi bir koyarsam, C yerine de sıfır koyarsam x kare eksi x elde edilir. Hemen yerine yazalım. Limit x bire giderken x kare eksi x bölü x eksi bir. E, sadeleştirme yaptığım zaman x gelir. Niye sadeleştirme yapıyorum? bir koyduğum zaman sıfır bölü sıfır belirsizliği geldiği için. X yerine de bir koyarsam bir elde edilir. Veya L'Hospital'de yapabiliriz. Payın türevi iki x eksi bir. E, paydanın türevi bir. X yerine bir koyarsanız yine bir. Yani tercih sizin. İster birinci yoldan isterse de ikinci yoldan. Geçtim sekizinci soruma gençler. Şimdi diyor ki türevini al diyor, karesini al diyor ama burada da ikinci türevini al diyor. Alalım. Birinci türevini hatta farklı renkle yazalım şöyle. Birinci türevini alır isem buradan iki x gelir. İkinci türevini aldığım zaman o da iki gelir. Burada ikinci türevini al demek. Dolayısıyla burası iki. on sekiz çarpı ikiden otuz altı. E birinci türevi de nedir? iki x'tir ve bunun karesini al diyor. Yani dört x kare otuz altıdır. X kare dokuzdur ve buradan x hem artı üç hem eksi üçtür. Alabileceği değerler çarpımı eksi dokuz. D şıkkı gelmelidir. Şimdi geçtim dokuzuncu soruma. E, Px diyor ki ikinci dereceden baş katsayısı bir olan bir polinom. P bir P iki eşit olduğuna göre türevinde dört nedir? Şimdi gençler bir kere baş katsayısı bir ise x kare ax artı b şeklinde yazılır.
E, bu Px'in denklemi olsun. E, bir koyalım. E, bir koyar isem bir artı A artı B gelir. X gördüğüm yere. iki koyar isem dört artı iki A artı B. E, birbirine eşitleyelim. bir artı A artı B, dört artı iki A artı B. E, B'ler gitti. Karşı tarafa atarsam A eşittir eksi üç elde edilir. Şimdi gelelim e, türevinde dört. E, bunun türevini aldığım zaman x karenin türevi iki x'tir. A x'in türevi a, sabitin türevi sıfır. Yerine dört koymamı istiyor. dört koyar isem sekiz. A'mız da eksi üç. Oradan da beş cevabı yani C şıkkı gelmelidir. Geçtim onuncu soruma. Diyor ki her reel sayısı için türevi sıfır olduğuna göre A artı B toplamı. E, türevinin sıfır olması için fx'in sabit olması lazım. O zaman x kareyi paranteze alır isem a eksi bir elde ederim. E, x parantezine aldığım zaman b artı bir eksi iki artı üç eşittir fx. E, buradan da hemen yapalım. E, sabit olması için gençler x'li bir ifadenin olmaması lazım. Dolayısıyla x kare ve x'in katsayısını sıfıra eşitlerim. A buradan bir gelir, B de buradan bir gelmeli. Toplamı da iki yani A şıkkı olmalıdır. Geçtim on birinci soruma. Fx bir polinom e, fonksiyonudur diyor. Fx sıfırdan farklı olduğuna göre bu eşitliği verilmiş baş katsayısı nedir? Şimdi baş katsayı sorulduğu için gençler fx'i a çarpı x üzeri n alalım. Normalde bu devam eder ama baş katsayı sorulduğu için gerisi önemli değildir. Hemen yerine yazalım. A çarpı x üzeri n eşittir. E, türevini alırsam derece başa geçer. Derecem bir azalır. Çarpı. E, bir daha bunun türevini alalım. Hatta şuraya alalım. İlk önce a n x üzeri n eksi bir. E, bir daha türevini alır isem a çarpı n çarpı derece tekrar başa geçer. N eksi bir olur. bir azaltırsam n eksi ikidir. Yani a çarpı n çarpı n eksi bir çarpı x üzeri n eksi iki. Şimdi burada x'in derecesi n. Buradaki x'in dereceleri toplamı alınır. N eksi bir artı n eksi iki. N'ler giderse bakın n'i de buradan kaç buluruz? üç. Şimdi e, sabitler de birbirine eşit olmalı. A eşittir. A kare geliyor bakın buradan. Çarpı n kare geliyor. Çarpı n eksi bir olmalıdır. E, A'ların bir tanesi gitti, A kaldı. N gördüğüm yere üç koyarsam dokuz. Burası da iki gelir, eşittir bir. Yani A'mız buradan bir bölü on sekiz. E, A dediğim şey baş katsayıydı zaten. bir bölü on sekiz cevabı elde edilmeli.